Sıra geldi şuradaki U, ters U olan yeri işlemeye. Bakalım toolbox döngülerinde buna uygun komut hangisiymiş? Aha da burada. Spiral kapalı kanal genişliği. Nasıl bir Türkçe'ye çevirmeyse bu. Spiral kapalı kanal genişliği. Neyse. Yeni. Bir bakalım nasıl seçiyormuşuz geometriyi. Şu şekilde seçiyormuşuz. Yani şuradan seçmemiz gerekiyormuş. Şu şekilde. Tamam. Yeni. Tanjant zinciri yine kapatıyorum. Şuradan başladım. Ve okey. Buradan da okey. Takım. Tanımla. Buranın genişliği kaçmış? 40 milimetreymiş. Tamam. Yine bunda 16'lık parmak frezeyi kullanabilirim. Seviyeler. İşimin üst düzlemi şurası. Okey. Derinlik ise burası. Bu da 10 milimetreymiş. Tamam. Teknoloji. Bakalım bunun da penceresi aynı. Ve zaten mantık diğerleriyle tamamen aynı. Aşağı adımlamayı bunda 10 veriyorum. Aşağı adımlamayı 10 verdiğim için eşit adımı işaretlememe gerek yok. Çünkü tek seferde alacağım. Ve duvarda ve tabanda finish bırakmıyorum. Takımın şu tarafa çarpmaması için burayı %5'e çektim. Minimum kesme açısı ve maksimum kesme açısını olduğu gibi bırakıyorum. Hendek genişliği 24'müş. Duruma göre artırıp veya düşürebilirim. Her pasolar arasındaki geçiş mesafesi 10'da 2. Yana kayma 4 mm. Yani şu yana kayma dediği şuradaki yana kayma. Yani ilk önce şurada kendine bir yuva açacak. Ondan sonra yana kayacak ya. Buradaki yana kayma o. Tek yönlü kesim. Başka burada pasolar ve dilimlerin ne anlama geldiğini biliyoruz. Finishlerin de ne anlama geldiğini biliyoruz. Ve tamam. Hesapla. Ve simülasyon. Ve bu şekilde işlemi yapmış olduk. Güzel. Bu komutumuz da bu kadar. Bütün komutları gördükten sonra hepsinin toplu halde bir simülasyon yapacağız. Neymiş bu komutumuzun ismi? Spiral kapalı kanal genişliği. Spiral kapalı kanal genişliği. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.